Şimdi ben düdüğü çalacağım. Ve Şada bunu duyunca gidip hemen elektriği açacak. Sonra da ayna elektriklenecek. Haydi Tina, gidip aynayı açsana. E şimdi nasıl kurtuldu bu? Niye elektrik çarpmadı ki?
Hey! Nerede bunlar? Ah, uyumuş bir de. Şşt, şşt, uyan! Nereye gitti bunlar? Ben sana o ikisini burada tutmanı söylememiş miydim? Ha?
Ben nasıl uyuyakaldım bilmiyorum.
İşte ben de bunu soruyorum ya sana.
O ikisi bana çay ikram etmişti. Galiba o çayda.
Ha Tanrım. İçeride bizim çocuklar Thapki'nin Bihaan'a hazırladığı oyunu oynuyorlar. Bihaan o oyunu izleyince her şeyi hatırlasın diye. Korkarım o ikisi her şeyi berbat edecekler. Ah, Tanrım sen bana yardım et.
Benim eşim sendin. Sensin. Ve her zaman sen olacaksın.
Bihaan sen... Bihaan! Bihaan!
Bihaan? Bihaan? Thapki? Bihaan'a ne oldu?
Anne! Anne Bihaan aniden.
Hadi hadi gel benimle.
Bu aynaya kabloyu takmıştım. Neden elektrik çarpmadı? Herhalde Şada düdüğü çaldığımda sesini duyamadı.
Ah! Şankar! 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 Elektrik onlara çarpacaktı. Sen niye bu hale geldin? Sen ölmek mi istiyorsun? Ona niye dokundun?
Düdük. Elektrik. Beni.
Şankar! Ah! Ah! Şankar! Sen öldün mü yoksa?
Ben yaşıyorum. Hayatımı kurtardın.
Ay inanmıyorum. Eğer Bihaan olan her şeyi hatırlarsa, işte o zaman ikimiz de yanarız.
Seninle ilgili her şey benim için önemli. Çok önemli Bihaan. Sen benden uzaklaştığında ben gerçekten çok üzülüyorum Bihaan. Çok üzülüyorum.
Bihaan!
Bihaan!
Bihaan iyi misin?
Sen ne diyorsun? Yine nöbet geçirdi. Çabuk ilacını verin ona.
Batki, Çutki, hadi onu içeri götürün.
Tamam. Bihaan hadi gidelim.
Bana bak. Bihan'a yaklaşma demedim. Söylenenleri anlamıyor musun? Niye yaklaştın ona? Zaten Aditi'yi öldürerek hayatımı mahvettin. Şimdi de Bihan'ın peşine mi düştün?
Ben bunu isteyerek yapmadım.
Tabii ki de isteyerek yapmıştır. Ben bunun gibileri çok iyi tanırım oğlum. Bana bak kızım, bizim insanlığımızdan faydalanma sakın. Bu evde olduğun sürece yerini bileceksin. Yoksa hatanın cezasını çekersin. Dhruv, ben her şeyi hallederim. Sen hiç merak etme.
Dhruv, gel.
Thapki, lütfen, lütfen beni affet. Kızım, herkesin önünde sana böyle davrandığım için çok özür dilerim. Övgüden başka bir şey hak etmeyen gelinime kötü davranıyorum. Lütfen, lütfen affet.
Anne, anne lütfen böyle konuşma.
Affet beni Thapki, lütfen.
Aslında sen beni kurtarmış oldun çünkü sen karışmasan Dhruv beni çok kötü azarlayacaktı. Anne, ne yapmamız gerekiyorsa onu yapmak zorundayız. Ne olursa olsun Bihaan'a her şeyi hatırlatmalıyız.
Hatırlatacağız. Sen burada oldukça onun yanında hafızası da yerine gelecektir. Hem baksana 7 yıl sonra bile Bihaan bunu hafızasından çizdi.
Anne ama Bihaan'ın sağlığı...
O da düzelecek kızım. Sen ona verdikleri sahte ilacı değiştirmemiş miydin? Bu sayede Bihaan şimdi iyileşecek. Yavaş bile olsa. Çünkü şimdi yaşadığı nöbetler onun iyiliği için. Ve siz yine bir araya geleceksiniz eskisi gibi. Sonsuza dek. Ve sizi böyle cezalandıran o insanları, onları da ben cezalandıracağım. İnan bana. İnan bunu yapacağım.
Sakın beni de ailenin geri kalanı gibi akılsız sanma Thapki. Senin bu yaptığın şeyleri ben çok iyi anlıyorum.
Her şeyi anlıyorsun öyle mi? Söyle öyleyse. Ben Bihaan'a bunu niye yapayım? Bihaan'ın sağlığını niye tehlikeye atayım Şada? Senin elinde hala o mektubun olduğunu bile bile neden seni kendime düşman edeyim? Ben 7 yıl önce bu evden Bihaan'ın hayatını düşünerek gittim. Peki şimdi Bihaan'a bunları neden yapayım? Bu yüzden sana söyleyeyim. Kendini öyle akıllı sanıp da fazla düşünme. Yanlış düşünüyorsun. Yoksa sonunda kendi aptallığın yüzünden acı çeken sen olursun.
Sen beni korkutmaya mı çalışıyorsun? Fazla heveslenme Thapki. Ben sadece Şada Pandey değil, aynı zamanda bu evin de hanımıyım. Ve bu evde senin adının değeri yok.
Evet. Bunu sakın unutma yoksa Bihaan seni siz neden bana gülüyorsunuz? Hiç düdük duymadınız mı?
Tabii duyduk Şankar, hem de defalarca duyduk. Ama hiç böyle duymamıştık.
Sus.
Yoksa senin boğazına düdük mü takıldı? Ha?
Evet.
Sorun değil kızım, sorun değil. İçeri gel. Gel, ben çıkarmana yardım edeyim. Hadi hadi, gel bakayım, gel bakayım, aferin. Ben çıkarmana yardım edeyim. Gel buraya. Güçlü bir yumruk çarptığında seni böyle savurur. Sorun değil, gel gel bir daha deneyelim, çıkmadıysa hadi.
Evet yenge, senin ellerin çok narindir, sen dur. Ben ona güzelce vururum. Onu dövüyorlar mı?
Kızım, biz onu dövmüyoruz ki, biz ona yardım ediyoruz. Boğazına düdük takılmış. Biz de ona vurarak çıkarmaya çalışıyoruz.
Biz de yardım edebilir miyiz?
Aa, tabii tabii, gelin.
Durun. Ben şimdi çıkaracağım onu.
O elindeki şeyle bana mı vuracaksın?
Çık çık.
Yaşasın! Evet! İşte bu! Ben yaptım ben!
Yeter. Ben bittim. Bittim ben.
Anne, beni niye çarşıya getirdin? Yani bugün önemli bir şey mi vardı? Çünkü benden daha önce hiç çarşıya gelmemi istememiştin.
Ben düşündüm de çok uzun zamandır evden uzakta olduğum için buraya gelmek ve seninle vakit geçirmek iyi bir bahane olurdu tabii Tina ile gezmek için de. <laughs>
Bani, çarşıya mı geldiniz?
Harika. Buraya bir şeyler yemeye gelmiştik. Ya siz?
Babaannemle çarşıda gezeceğiz.
Gelsenize siz de biraz yiyin.
Ben yemek isterim. Ben bu yemeği çok severim. Hı? Olur mu baba?
Tabii olur. Anne, geç kalmayız değil mi?
Hayır oğlum, hadi gidin. Hadi.
Beyefendi, 5 tabak lütfen.
Hayır hayır, 5 tabak değil 4 tabak olsun. Ben yemeyeceğim.
Hadi babaanne, sen de bizimle ye lütfen.
Hayır kızım, ben bu tür yemekleri yemiyorum. Hadi siz yiyin. Hı?
Beyefendi, beyefendi bunda hiç acı yok ki. Biraz daha koyar mısınız?
Tabii efendim.
Ama bu çok acıymış. Amca, lütfen bana tatlısından ver.
Ha, bana da çok acı geldi, bana da tatlı ver.
Teyze, çok haklıymışsın. Bunlar hiç acı değil. Amca, bana daha da acısından ver.
Bani Bihaan'a benziyor ve Tina da Thapki'ye benziyor. Tina bir öksüz olmasına rağmen aynı Thapki'ye benziyor. Bir aile olarak çok güzel görünüyorlar. Tanrım lütfen. Lütfen Thapki ile Bihaan'ı bir araya getir. Bir araya getir ki aileleri tamamlansın.
Biraz daha alayım.
Baba, yesene.
Affedersin. Bu istemeden oldu.
Bayım başka ister misiniz?
Hayır, ben doydum.
Çocuklar, siz daha istiyor musunuz?
Hayır babaanne, biz de çok doyduk.
Anne, ben de artık yemeyeceğim, ben de geleyim.
Ama ben yemek istiyorum.
Tamam. Bihaan, şöyle yapalım. Ben çocukları alıp gideyim ve siz Holi Festivali için alışveriş yapın. Sonra gelirsiniz. Hadi çocuklar, hadi gidelim, hadi yürüyün.
Bir tane daha.
तुम्हारे बिना हम कुछ भी नहीं है।
Bihaan, तुम्हारे बिना मैं भी कुछ नहीं।
Eğer sen beni o serserilerin elinden kurtarmasaydın kim bilir onlar bana... Sen otur.
Baba! Ne oldu sana? Baba! <laughs> Babaannem bana senin yaralandığını söyledi.
Hayır kızım, ağlamana gerek yok benim prensesim. Bir şey yok. Ağlama hadi.
Söyle baba, nerenden yaralandın?
Tina kızım baban... Tina kızım ben yaralanmak üzereydim ve senin baban çok güçlü olduğu için benim yaralanmamı engelledi.
Ne sandın ya?
Ama baba, gelirken bana bir kabak getirecektin. Aldın mı?
Üzgünüm kızım. Onu tamamen unutmuşum. Çok üzgünüm.
Niye baba? Sana bunu kaç kere söylemiştim. Ama sen beni hiç dinlemiyorsun. Küstüm.
Tina kızım, eğer sen bana küsüp konuşmazsan ben nasıl yaşayacağım? Tamam, sen beni bu seferlik affet. Şimdi canın ne istiyorsa söyle bana. Seni can kulağıyla dinleyeceğim.
Söz mü?
Tabii ki söz. Söyle bakalım, benden ne istiyorsun?
Bir düşüneyim. Ben sana ne söylerim?
Kusuruma bakma. Tina'ya gerçeği söylemeni engelledim. Ama biliyorsun, o çok küçük ve bana zarar gelmesine dayanamıyor.
Çok iyi anlıyorum Bihaan. Anne babalar her şeye katlanır ama çocuklarının acı çektiğini görmeye dayanamaz. Biz o açıdan birbirimize benziyoruz. Değil mi?
Hey Tina. Ne düşünüyorsun? Bu sefer babandan ne isteyeceksin?
Ne isteyeceğim? Biliyor musun acaba? Ben benim babamdan senin anneni isteyeceğim.
Ve o zaman biz ne olacağız söyle. Kız kardeş.
<laughs> Ve sonsuza dek birlikte olacağız. Ailemiz anne, baba, ben ve sen.
Harika. Böylece hep birlikte mutlu bir aile olacağız.
Gerçekten mi? Thapki'nin kızları Thapki'den çok daha fenaymış. Anneleri ateş çemberiyle tehditler savuruyor. Bunlar da burada ateş yakıyor. Üzgünüm çocuklar. Bu o kadar kolay değil. Mutlu bir aile yaratacaksınız demek. Hem de ben varken. Ben burada oldukça sizin anneniz ve babanız, yani Bihaan ve Thapki ayrı kalacak.